Elazığ, Allah beterinden muhafaza etsin. Bu depremle birlikte yaşamaya alışacağız gibi gözüküyor. Yani bu artık bizim Anadolu Yarımadası'nın kaderi.
Evet hocam.
Ona göre evlerimizi yapacağız, ona göre yollarımızı yapacağız, altyapımızı, üst yapımızı ve bilinçleneceğiz. Yani bunu okullarımızda ne kadar bunun eğitimi veriliyor, halk ne kadar bilinçlendiriliyor ama yani şu bir gerçek ki hala kaçmaktan başka bir deprem tedbirimiz yok.
Evet maalesef. Ve bildiğimiz her şeyi de unutuyoruz hocam o anda.
O anda hemen aklımıza kaçmak geliyor. Ya dersin yani geçen depremde gördüm. Kedi var. Kedi de kaçıyor. Biz de kaçıyoruz. Yani ne farkımız var? Yani bir kaçma noktasında diğer varlıklarla aynı şeydeyiz. Ama bizim başka bir şey biliyor olmamız lazım, yapıyor olmamız lazım. Bu sadece böyle deprem zamanı akla gelen bir tedbir olmamalı. İnsanlara defalarca bunun şeyi yapılmalı. Okullarda Allah muhafaza, yani 23 Nisan'da okullar kapalıydı.
Neyse ki hocam evet. Çok daha travmatik olabilirdi çocuklar için.
Büyük bir panik olmadı o bakımdan ama nasıl yani eğer Japonya, Kore vesaire bunlar bu işi nasıl öğretiyorlarsa, binaları nasıl yapıyorlarsa bizim de artık buna şey yapmamız lazım ve binaya güvenme noktasında artık bir şeyimizin oluşması lazım. Hakikaten güvenilir binalar ve binasına güvenen kaçmak artık çözüm değil. Zaten kaçsanız bile çoğunlukla apartmanda, merdivende, şurada burada bir yerde takılıyorsunuz. Onun için bu depremi yoğun olarak yaşayan ülkelerden çok dersler almamız lazım. Onlar, yani burada anlattım ben mesela 7.4'ü Tayvan'da, Taipei'de, yani herhalde 20 katlı bir apartmanın 9.
Evet hocam siz öyle bir şey şahit olmuştunuz değil mi?
10. katında yaşadım.
Kaçtı hocam şiddeti? 7 nokta.
7.4 sonra 7.2'ye indirdiler şeyde. Ya bir tane çatlak olmaz mı? Bir tane paniğe kapılan insan aşağı inmez mi? Yok. Pencereden bakıyorum. İncin top oynuyor yani gece. Kaç tane araba geçmesi gerekiyorsa o kadar geçiyor. Sokakta bekleyen yüksek yüksekte binalar yani bunlar. Şimdi binasına güveniyor. Binasının içinde uygun bir yerde bekliyor depremin geçmesini. Ama bu noktaya gelebilmek için deprem bilincini, deprem algısını insanların değiştirmemiz lazım. Yani bu nedir? Yani yaşadığımız olay ne? Nasıl yıkılır binalar? Yıkılan binaların arasında biz nasıl sağlam kalırız? Hasarsız kalırız? Bunu bilmemiz lazım. Bu da birinci önceliğimiz. Yani biz depremle birlikte yaşayan bir ülkeyiz.
Evet, bu ülkemizin bir gerçeği.
Anadolu bütünleşiyor. Hareket halinde olan bir tabakalar var. Burada çatışıyor. Dolayısıyla da bunu gerekirse okullarda bir deprem dersi koyup insanlarımızın bu dersi almaları sağlanmalı vesaire vesaire. Yani bu Türkiye'nin en önemli meselesi.
Evet, deprem konusuna özellikle. <clears throat>